Merhabalar, Minnos Jungle'a hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Ezgi, şu arkadaş da Mia olur. Beraber tropikal bitkilere bakıyoruz, tecrübeler kazanıyoruz, öğrendiğimiz bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Hatalar yapıyoruz, onları da paylaşıyoruz ki siz yapmayın diye. Bu haftanın konusu olarak bitki besinini seçtim. Hem merak edeni çok hem de hep böyle piyasada duyuyoruz N P K, N P K, Ne peki N P K? Şimdi N P K, bunlar e, bazı elementlerin periyodik tablodan belki hatırlarsınız gösterimleri. N azot, P fosfor, K da potasyum oluyor. Bunları da kısaca N P K olarak gösteriyoruz. Şimdi bitki besiniyle ilgili uyarılarımın en başında şunu vermek istiyorum. Bitkiler aslında ana besin maddesini fotosentez yoluyla bünyelerine katarlar, kendileri oluştururlar. E, meraklısına ileride bu fotosentez de nasıl gerçekleşiyor onu anlatmak istiyorum. Ama şimdi konumuza dönelim. Bizim verdiğimiz ekstra bitki besinleri bizim arada sırada doktor tavsiyesiyle kullandığımız vitaminler gibi düşünebilirsiniz. Ben iyiyimdir ama e, atıyorum vücudumda kalsiyum düşmüştür. Doktor bana der ki birazcık kalsiyumu alman gerekiyor. Normalde yediğim besinler, yani güneşten aldığım ışık sonrasında yaptığım fotosentez bu kalsiyumu vücuduma yeterince vermiyordur. O zaman biz ekstra olarak bitki besini veriyoruz. Peki bu azot, fosfor, potasyum ne işe yarıyor? Ona bakalım. Ne? Yani azot bitkinin yeşilinin daha kuvvetli çıkmasına sebep oluyor. Bitkinin o güzel görünmesine <laughs> sebep oluyor olarak düşünebilirsiniz. Azot eksikliği olduğunda o zaman biz neyi düşüneceğiz? Yani bitkimizin yeşilinde bir azalma varsa, bitki sağlıklı gözüküyor ama böyle dolu dolu bir yeşili değil de daha açık yeşile doğru kaçmaya başladıysa yapraklar, o zaman bitkide azot eksikliği başlamıştır. Fosfor ise daha çok meyvelerde, sebzelerde kullanıyormuş. Bitkiler bunları kök büyümesi için önemliymiş, çiçek açması için bitkinin önemliymiş. Bu da bilgi olarak kalsın. Eğer e, böyle nasıl söyleyeyim, hani tarım yapıyorsanız, ufak tarım yapıyorsunuz, bahçesinizde böyle domatesler, çilekler vesaireler yetiştiriyorsanız fosfor oranı ağırlıklı olan bitki besinlerinizden vermeniz gerekiyor. Potasyum ise bağışıklık sistemini güçlendiriyor bitkilerin, böceklere karşı daha dirençli olmasını sağlıyor. Bitkinin sağlığı için önemli bir element olarak düşünebilirsiniz. Peki şimdi bu N P K'yı biz nasıl anlayacağız? Belki böyle yabancı sitelerde ya da bazı arkadaşlar da bunların bilgisini veriyor. İşte ben şu gübreyi kullanıyorum, beş beş beş, on on on, yirmi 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 oranında diyorlar. Peki bu ne demek? Şöyle düşünebilirsiniz. O bitki besinin içinde yüzde beş azot, yüzde beş potasyum, yüzde beş fosfor var demek. Ya da işte yüzde on, on, on şeklinde bu elementler var demek oluyor. Mesela benim e, Avustralya'dan getirdiğim işte bu Growtech'in vitaminine şu an geçtim, sıvı besinine. Nitrojen iki nokta iki demiş, yani yüzde yirmi yeşillik sağlıyor. Fosfor yüzde dört demiş, yüzde dört oranında. Yani şöyle diyebiliriz, yirmi dört, potasyuma da iki nokta iki demiş. Fosforu az tutmuşlar bu besinde. Niye? Çünkü ağırlıklı olarak tropikal bitkiler için verilen bir besin. E, çiçekli bitkilerde çok fazla işte meyve vesaire olmadığı için aslında bunun oranları çok güzel. Şöyle de göstereyim size. E, solucan gübresiyle de ilgili bilgi vermek istiyorum. Ben çok uzun süre bu kimyasal ürünlerle değil, solucan gübresiyle besin takviyesinde bulundum bitkilerime. Başta çok güzeldi. İşte bir bitki büyüme döneminde solucan gübresi veriyorum. Çok güzel coşuyor ama seneler geçtikçe aslında büyümelerin yavaşladığını fark ettim. Sonradan araştırdığımda şunu fark ettim arkadaşlar. Solucan gübresi doğal bir besin olduğu için içerisinde N P K oranı çok çok az. Yani bitkimizin aslında ihtiyacı olan vitamini çok fazla sağlayan bir gübre değil. Ama pozitif yanları da şöyle. Bitkinin kök gelişmesine çok güzel işe yarıyor. İşte, e, topraktaki vitaminin köklere geçmesine çok güzel yardımcı oluyor. Besin olarak düşünmeyin, sadece bir takviye kuvvet gibi düşünebilirsiniz solucan gübresini. İlk üç sene falan bende niye çok işe yaradı? Çünkü <coughs> temiz olan taze toprağımda benim zaten besinlerim hali hazırda mevcuttu işte. E, perlit koyuyorum, pomza taşı koyuyorum vesaire, torf var. Bunların içindeki besinleri solucan gübresi sayesinde bitkiye çok güzel bir şekilde verdi. Ama sonra ne oluyor? Yavaş yavaş topraktaki vitaminimiz bizim azalıyor. Zaten bizler bu yüzden sıvı besin vermeliyiz bitkilerimize. Yani solucan gübresini topraktaki mikroorganizmaları, organik maddeleri böyle parçalayarak bitkinin daha rahat bir şekilde alabileceği bir takviye kuvvet olarak düşünebilirsiniz. Kimyasal olmadığı için yakma ihtimali de yok. Çok rahat bir şekilde bütün bitkilerinize kullanabilirsiniz. En azından ben tropiklerimin hepsini de kullandım. Hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Bunlara geçtikten sonra nasıl kullanacağım diye düşünüyorum. Şimdi uzun süredir vermedim solucan gübresini ama mesela şöyle yapabilirim. Aa, yeni yaprağım geliyor bu arada, <laughs> çok güzel. Onu da göstereyim şurada. Ee, Yupi'nin.
Şöyle yapabilirim mesela, bir sulamada eğer bitki büyüyorsa, onları da söyleyeceğim birazdan. Bir sulamada sıvı besin gübresi verdiysem bir sonraki sulamada solucan gübresi şeklinde gidebilirim. Evet, ama bunu henüz denemedim, bilginiz olsun. İkisini karıştırmadım ama karıştırarak kullanan, yani karıştırmadım derken hani bir sulamada o, bir sulamada o şeklinde karıştırarak kullanan çok fazla kişi var. Onların deneyimleri gayet başarılı. O yüzden bu şekilde deneyebilirim. Şimdi sesli düşündüm. Bitki besini ne zaman verilir? Her seferinde <laughs> söylüyorum ve bir kez daha söyleyeceğim. Bitkiniz büyüme gösteriyorsa, aktif büyüme sezonundaysa, yeni yaprak çıkarıyorsa, yeni filizler veriyorsa evet, bitki besiniyle takviye yapmanız gerekebilir. Yapmazsanız ne olur? Yeni çıkan yapraklar küçük olur, cansız olur, renkleri kaybolabilir, bitki çok fazla enerji harcar. Özellikle fil kulakları ile ilgili bunu anlattım. Besinsiz yapamıyorlar. Çünkü yaprakları çok büyük. Şimdi bir bitkiniz vardır, minnoş minnoş yaprak çıkarıyordur. Ya bitki besini versem mi vermesem mi? Hani vermesen ne olur? Bir gözlemlemek lazım ama alokasya, fil kulakları gibi böyle koca koca yapraklar çıkartan bitkilerde bitki besini vermeniz gerekiyor. Nasıl çıkarsın o gariban o yaprağı? Kafanıza göre sakın bitki besinlerini kullanmayın. Önerilen ölçülerde aldığınız bir şeyde, üründe hangi aralıklarla ve hangi miligram, mililitre ölçülerinde verilmesi tavsiye ediliyorsa ona göre verin. Bitkiniz büyüsün, büyüsün diye sakın bitki besini vermeyin. Kökleri yakarsınız. Eğer uyku dönemindedir, büyümüyordur, aktif döneminde değilse bitki zaten o topraktaki suyu tam olarak absorbe edemeyeceği için toprakta bir süre sonra bu bitki besinlerinin ana maddesi tuz ağırlıklı olduğu için tuzlaşma olur ve kökleri yakarsınız. Daha sonra bitkinizi sulayıp böyle topraktaki o sulanmış tuzu aldıktan sonra da yaprak yanması da bu şekilde oluşuyor zaten. Bunları yapabilirsiniz. Aman dikkat. Şimdi mesela ben bitki besinimi nasıl kullanıyorum? Ee, bunda işte şey diyor, hidroponikler için beş yedi mililitre diyor. İşte bir litre suya. Normal e, toprak için ise üç beş mililitre damlatabilirsin diyor. Bir tane şey de var bunun. Ama ben yarısını kullanıyorum. Çünkü ben ayda bir şeklinde vermiyorum bitki besinini. Her sulamada veriyorum. Tavsiye edilenin yarısı kadar veriyorum. Ve her sulamada en azından bitki eğer büyüyorsa vitamin, besin almış oluyor. Şu kısma da dikkat. Hmm.
Ayrıca sağlıksız bitkilerde lütfen bitki besini kullanmayın. Aman güneş geldi. Yani bitkiniz hastadır, bir tedavi yapıyorsunuzdur, böcek sorunu vardır. Bu dönemde de bitki besini vermenizi tavsiye etmiyorum. Zaten bir cebelleşme e, sürecinde o bitki bitki besini bu gerekli direnci çok fazla sağlayamayabilir ve bitkide strese yol açacaktır. Bir de ufak uyarı, atıyorum siz kimyasal bir bitki besini kullanıyorsunuz. Bir süre sonra toprağınızın üstünde beyaz beyaz noktacıklar gördünüz. Toprak böyle küflenmiş gibi beyazlaşmaya başladı. Bu da normal bir durumdur. Çünkü dediğim gibi bitki besinlerinin içeriğinde kök rahatça bunları emsin diye tuz materyali vardır. Ve bir süre sonra siz besin verdiğiniz için o tuz yavaş yavaş işte suladıkça suladıkça yukarıya doğru gelir ve burada birikir. O yüzden kimyasal besin kullanıyorsanız iki üç ayda bir hiç besin olmayan böyle temiz saf suyla o toprağı yıkayın. Bütün o tuz vesaire deliklerin altından akıp gitsin. Toprak içerisinde tuz birikmesi yapmasın. Bitkinizin köklerini yakmasın. Ay ne güzel oldu. <laughs> Evet, kısa videolarımız böyle oluyor. Şipşak videolar. Gerekli olan bilgileri verdim. Aklınızda bir soru işareti oluşuyorsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Soru işareti oluşmasa da bir merhaba, bir ağzına sağlık, bir emeğine <laughs> sağlık ya da başka bir şey söylemek istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.